Yarınlara İz Bırak projesi kapsamında Mustafa Ayşe Yanbastı Ortaokulu resim sergisi açılışı yapıldı.
Müdürüm ben de çok çok teşekkür ederim. Aydın Hocam başta olmak üzere okulumuzdaki görev yapan öğretmenlerimize, bu projeye destek olan, katkı sunan, eser koyan, emek koyan, gönül koyan öğrencilerimize çok çok teşekkür ederim. Yarınlara İz Bırak projemiz Eylül ayından beri ilçemizde uygulanıyor. Çok güzel projelerimiz oldu. Bu da onlardan birisi. Bugün iki tane projemizde Yolüstü mahallemizde, ilkokulumuzda gerçekleştirdik. Bugün ayrıca Ödemiş için güzel bir gün. İlk Kurşun Bayramı'nı da gerçekleştirdik. Bugün tüm Ödemişlilerin ilk Kurşun Bayramı'nı da tebrik ediyorum. Çocuklarımızın da bir nebze olsun destek olmak, onların akademik başarılarının yanında hayatta da başarılı olmaları için böyle bir proje aktivitesi başlattık ilçemizde. Öğretmenlerimiz, idarecilerimiz, çocuklarımız işin içine, taşın altına ellerini koydular. Güzel sonuçlar olur inşallah. İleride hatırlanacak, onların kişisel gelişimlerine, medeni cesaretlerine, bilgilerine, kültürlerine katkı sunacak projeler ortaya çıktı. İnşallah daha iyilerini yapacağız. Bizim amacımız geleceğimiz olan çocuklarımızın bir nebze olsun katkı sunabilmek, görevimiz bu zaten. Ben teşekkür ediyorum hepinize. Çok sağ olasın.
Biz teşekkür ederiz.
Öyle güzel bir amaç etrafında toplanmak da güzel. Ödemiş depremin başından beri, ilk günden beri üzerine düşeni fazlasıyla yerine getirdi. Hala öğretmen evimizde elli beş tane depremzede misafirimiz var. Ödemiş'te çeşitli evlerde yedi yüz elliye yakın depremzedemiz bulunuyor. Ve Ödemiş hala yardımını devam ettiriyor. Çok çok teşekkür ederim Ödemiş hemşehrilerim. Çocuklar eserlerin başında mı? Çocuklarımız değil.
Evet efendim.
Ha.
Burada da var. Eserlerin başında da olmak suretiyle.
Gel, hayırlı,
Aynen buyurun.
hayırlı uğurlu olsun bakalım. Elinize sağlık.
Ödemişkaymakamlığı tarafından gerçekleştirilen proje kapsamında bir Haziran iki bin yirmi üç günü saat on altıda Ödemiş Öğretmen Evi'nde öğrencilere ait eserler sergilendi. Sergiye Ödemiş Kaymakamı Fatih Aksoy, Ödemiş İlçe Milli Eğitim Müdürü Sunullah Desticioğlu, Ödemiş Öğretmen Evi Müdürü Mahmut Altaylı, kurum amirleri, öğretmenler, öğrenciler ve halk katılım sağladı.
Resim öğretmeni Aylin Bayram Badanacı öncülüğünde yapılan çalışmada otuz eser sergilendi. Öğrencilerin yapmış olduğu çalışmaların satışından elde edilecek gelir, Ödemiş Kaymakamlığı'nın depremzede vatandaşlara yardım maksadıyla açtığı hesaba yatırılacak.